Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke, Cerrahpaşa Tıp 3. sınıf öğrencisiyim ve bugün AYT Matematik hakkında konuşuyoruz. Ben AYT Matematik'te 40 net yapmıştım ve sıfırdan 40 nete kadar neler yapmalıyız, haftada kaç gün AYT Matematik çalışacağım, hangi kaynakları çözeceğim, hangi hocaları dinleyeceğim, bunların hepsini detaylı bir şekilde ele alacağız. Tabii ki daha sonralarında net seviyelerini özel olarak da AYT Matematik için videoları yükleyeceğim. Bu videoda biraz daha genel olarak anlatım yapacağım. Senden tek bir ricam var. Videoya bir beğeni bırakırsan ve kanalıma abone olursan çok sevinirim. Hadi videoya başlayalım. Şimdi herkesin dilinde olan bir şey var. AYT Matematik'ten önce fonksiyonları ve ilk 12 konuyu bitirmelisin. Evet, bu çok doğru. İlk 12 konu ve fonksiyonlar temel konulardır ve bunları bitirmelisiniz. Ama ben bunların çok fazla abartıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Yani gidip de fonksiyonları bir ayınızı, iki ayınızı vermeyin. AYT Matematiğe başlamak için çok fazla süreyi uzatmayın. Başlayabildiğiniz en kısa noktada başlamanız gerekiyor. Şu anda başlamadıysanız. Hani başladıysanız çok süper. Her şey çok iyi. Ama başlamadıysanız en kısa sürede başlamalısın. İlk 12 konu ve fonksiyonlar mutlaka bitecek. Ama gidip de dediğim gibi bir ay, iki ay hani verip çok fazla artık uzatmayın bu başlangıç kısmını. Çünkü bir de şöyle bir konu var. Hani bu ilk 12 konuyu sen öğreniyorsun ama genelde ilk 12 konu dediğin kısım TYT için anlatıldığı için AYT'de gelen sorular çok farklı sorular. Hani EBOB, EKOK olsun, üslü köklü sayılar olsun, bunlar TYT'de gelen sorularla aynı değil. AYT'de çok farklı, çok daha değişik tarzda, çok daha zor soruluyorlar. O yüzden biraz da hani konu kısmını kısa tutup AYT için ilk 12 konuyu özel biraz daha soru çözümlerle veya denemelerle ilerlemek bence daha mantıklı. Çünkü asıl o zaman AYT tipi sorulara alışmış olacaksın. O yüzden konu kısmını dediğim gibi çok fazla uzatmayalım. Onun dışında izleyeceğimiz hocalara gelecek olursak ben Mert Hoca'yı izlemiştim. Mert Hoca'dan çok memnundum. Çok seviyordum kendisini ve anlıyordum da konuları. Tabii elimizde çok fazla seçenek var. Artık çok fazla hoca var konu anlatan. Bıyıklı Matematik olabilir, Mert Hoca olabilir, Eyüp Bey olabilir. Bunu biraz daha hani kendinize göre belirlemeniz gerekiyor. Kendiniz birer video izleyip hangisinden daha iyi anlıyorsanız, hangi hocamızdan daha iyi anlıyorsanız o hocayı takip edebilirsiniz. Ben dediğim gibi Mert Hoca'dan gitmiştim. Tabii şimdi şöyle bir durum da var. Hocaların çektiği soru çözümler de var. Ben her zaman diyorum bunlar da çok önemli. Bunları da gereken önemi göstermeliyiz. Ama ilk başta konuyu dinlerken hep böyle video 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 şeklinde gidiyorsun. O yüzden biraz daha bu soru çözümleri zamanı yaymak da gerekiyor arkadaşlar. Yani mesela Eyüp hocamızın işte hem gelişiyorum listesi hem ilk bin listesi, işte bir soru bir yorum listesi çok güzel. Bıyıklı Matematik hocamızın tekrar videoları çok güzel. Hem tekrar videolarında konu anlatımı var hem de çok fazla soru çözümü var. Çok fazla öğreten sorular da var, geliştiren sorular da, zor sorular da var. Bunları tabii ki izlemek gerekiyor ama direkt hani konu anlatımının sonunda böyle 3-4 hocadan Biraz daha soru çözümü koyunca işler biraz karışıyor arkadaşlar. Çok fazla video üzerinden gidiyorsun ve biraz bayıyor aslında. O yüzden bunun dengesini iyi yakalayın. Bazen bu yanlış da yapılıyor. O yüzden bunu araya eklemek istedim. Hani videodan sonra Mert Hoca işte konu videosunu bitiriyor. Sonra bitirme testleri var. Aficionado testleri var. Baktın Aficionado sana zor geldi. Onu biraz daha atlayabilirsin. Ondan sonra hem bir kaynaktan teste başla. Yanında da belki ihtiyaç halinde işte bıyıklı matematiğin o soru çözüm videoları olabilir. İşte Eyüp hocamızın belki o da yine normal lisesinde de konudan sonra soru çözüm videosu çözüyor. Soru çözüm videosu çözüyor ne demek ya? Soru çözüm videosu var demek istedim. İşte ÖSYM tarzı testler var. Yine bitirme testleri vesaire. Hani bu tarz testleri var. Hem soru bankası koyup hem de yanında azar azar da yine video halinde soru çözüm ekleyebilirsin programına. Hani bunu bu şekilde götürebilirsin. Hepsini böyle videoları işte yığmak yerine biraz da düzenli test kitabından da gitmen gerekiyor. Şimdi soru bankası olarak ben ilk başta iki soru bankası ile ilerlemeni öneriyorum. Yani bir konuyu dinledikten sonra yanına soru çözüm videolarını ekleyeceksin. Artı iki kaynaktan bitireceksin. Ondan sonra yeni konuya geçebilirsin. Ben soru bankası olarak çok fazla kaynak çözdüm gerçekten ama çoğu arkadaşlar bilindik yayın değildi. Yani ben bile hatırlamıyorum isimlerini. Elimde bulunan kaynaklar vardı. İşte oradan buradan gelen yayınlar vardı. Tek bilindik olarak acili çözmüştüm. Acili kullanmıştım. O da güzeldi. Benim elimde de şöyle orijinalin AYT Matematik soru bankası var. Bu da çok güzel bir kaynak. Zaten biliyorsunuz aslında işte sarı testleri var, mavi testleri var, pembe testleri var. Şimdi bu kaynak sarı testlerinde de aslında biraz daha zorlayabilen bir kaynak. Yani sarı testleri öyle kolay değildir. Ama ben şimdi şundan bahsedeceğim. Bu tür zor ve kaliteli kaynakları. Bu arada arkadaşlar saçma bir zorluğu yok. Yani orijinal zor diyoruz ama bazı yayınlar, bazı soruları gerçekten saçma bir zorlukta oluyor. Bu saçma bir zorluk değil, bu kaliteli bir zorluk. Şimdi bu şekilde kaliteli ve zor kitapları çok fazla sona bırakmayın. Ben bunu görüyorum. Çok fazla sona bıraktığınızda şöyle bir şey oluyor. Şimdi sen kaynağı çözüyorsun. Evet çok güzel ama hem yarım yamalak çözüyorsun hem çözdükten sonra bir daha geriye dönemiyorsun. O yüzden bu tür kaynakları çok fazla sona bırakmayın. Böyle ortalarda çözmeye çalışın. Çünkü çözdükten sonra tekrar tekrar dönülmesi gereken kaynaklar bunlar. Yani sen o kaynağa tekrar döneceksin. Tekrar yanlışlarına, boşlarına bakacaksın ki bir şeyler öğrenebilirsin. Sen zaten doğrularını yapıyorsun. Ya doğrularını görmek için çözmene gerek yok ki. Senin yapman gereken tekrar tekrar dönebilmek. Benim yaptığım en iyi şeylerden birisi de buydu. Kitaplarımı, denemelerimi çok iyi incelerdim, çok iyi analiz ederdim ve ilerleyen zamanlarda da onlara geri dönerdim. Tabii ki ben de hepsine geri dönmedim arkadaşlar. Şimdi hani kimseyi kandırmaya gerek yok. Benim de çok dönmediğim oldu. Çok işte böyle hani bunaldığım zamanlar oldu vesaire. Çok böyle çünkü öğrenciler genelde dönmek istemiyor. Ya hep yeni kaynak çözeyim, yeni soru göreyim tarzındalar ama o şekilde ilerlemiyor her şey. Çünkü bir zamandan sonra zaten çözebileceğin kaynak sayısı da hani kalmamış oluyor. O yüzden hep geriye dönüp tekrarlar yapmak zorunda kalıyorsun ve yapmalısın da diyebiliriz. Şimdi biraz da ben size aslında hani bu seviyeleri geçtik, iki soru bankasını ilerledik vesaire.
Biraz da hocaları anlatmak istiyorum arkadaşlar. Tabi sadece Eyüp Bey, işte Mert Hoca, Bıyıklı Matematik vesaire dinlemedim. Ben bolca hoca dinledim. Yani gerçekten şu anda bilmediğim, sayamadığım kadar hoca dinledim diyebilirim. Çünkü ben özellikle AYT Matematik'te böyle tekli soru çözüm videolarını çok seviyordum. Çünkü hocalar onları özel olarak seçiyor ve birden farklı çözüm yöntemiyle çözebiliyorlar. O yüzden hani bakış açını da arttırabilen bir şey. O yüzden özellikle orta ve ileri seviyelerde bu biraz daha önem kazanıyor diyebilirim. Şimdi bu videoda biraz hocalardan bahsedeceğim ama çok az bahsedeceğim. Video çok uzasın istemiyorum. Onları ilerleyen zamanlarda ileri seviye videolar için daha da açacağım. Daha da böyle kapsamlı bir şekilde bakmış olacağız onlara diyebilirim. Şimdi izlediğim hocalar Nagihan Hoca, eski adıyla Vine Team. Hocanın hem anlatış tarzı hem çözdüğü sorular çok güzeldir. TYT için de yine birkaç tane böyle tarzı var. Matematiğin Fatihi vardı, Şükrü Akkoyun var. Aranıp da bulunamayan matematik soruları diye bir kanal var. Harbi aranıp da bulunamayan soruları çözüyor yani. O kadar kaliteli, o kadar güzel. Eyüp Bey'in dediğim gibi ilk bin liselerini vesaire izlemiştim ben geri geldiğinde. Daha birçok hocayı kullandım. Soner Akıncı'yı kullandım. Şu an aklıma geldikçe böyle sayıyorum arkadaşlar. Daha birçok, belki sayamadığım, aklıma sonradan gelen bir şey varsa ben video editlerken ekrana da yazarım. Oraya da koymuş olurum. Hani çokça hoca dinlemek lazım. Ben de çokça hoca dinlemiştim. Onlardan böyle bakış açısı kazanmaya çalışmıştım diyebilirim. Bir de şunu eklemek istiyorum. Şimdi diyebilirsiniz hocam sadece iki kaynakla mı götüreceğiz AYT matematiği? Tabii ki hayır. Ben gerçekten 10'a yakın kaynak çözmüş olabilirim arkadaşlar. Çok fazla kaynak tüketmiştim. Ama bütün kaynakları böyle ard arda çözmenize gerek yok. Bir konuyu bitirdikten sonra, onu biraz sindirdikten sonra ilerleyen zamanlarda tekrar etmek için önceki konuların da bir sorularını çözmen gerekiyor. İşte o zaman yeni bir kaynak alıp ondan başlıyorsun. Biraz zaman geçince yeni bir kaynak alıp ondan başlıyorsun. Zaten ben konularımı Şubat'ın ortası gibi bitirmiştim. Tüm konularım bitmişti benim. O zamandan sonra artık böyle 3-4 haftada bir tane AYT matematik kaynağı bitiriyordum ben. Yani hem konularım bitmiş hem böyle her ay, hatta 3 haftada bir de diyebiliriz. Böyle konuları baştan baştan giderek bitiriyordum arkadaşlar. Yani son zamanlarda bu kaynak bitirme sıklığınız daha da azalacak. Daha da kısa sürede çok fazla kaynak bitirebiliyor hale geleceksiniz. İlk zamanlar konuları bir de yeni yeni gördüğünüz için 12. sınıf için diyorum. Biraz daha böyle kaynaklar uzun sürebilir bitirmeniz. Ama dediğim gibi ilk iki kaynak, ondan sonra işte üzerinden biraz 2 hafta 3 hafta geçince önceki kaynağa başlayabilirsin. Oradan böyle eski konular için günlük 1-2 test çözebilirsin. Çok fazla abartmamak kaydıyla. Çünkü konular biriktiği için hani bir konudan çok fazla soru da çözemiyorsun. Hem yeni konuyu da işliyorsun. O yüzden günlük böyle eski konulardan bir test işte logaritma, bir test diziler. Şu anda trigonometri çalışıyorsan söylüyorum. İşte bir test logaritma, bir test diziler olabilir vesaire. Veya haftanın her gün yapmak yerine 1-2 gününe biraz daha bunları yığabilirsin. Onu artık kendine göre ayarlamanı öneriyorum ama mutlaka tekrar yapman gerekiyor. Bunu programına ekle. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorum yazmayı, video hakkındaki düşüncelerinizi, sorularınızı bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.